Şeytanın düşmanlığı. Müminin alimleri ve salihleri sevmesi, onların sohbet meclislerine devam etmesi, bilinmesi mecburi olan meseleleri sorup öğrenmesi, öğütlerini tutması, kötü amellerden uzaklaşması ve şeytanı kendisine düşman kabul etmesi vaciptir. Nitekim şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şüphesiz ki şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman tutun. O kendisine tabi olanları ancak alevli cehennemin ehlinden olsunlar diye davet eder. Ayetin açıklaması şudur. Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek suretiyle şeytana düşmanlık edin. Allah Celle Celaluhu'ya isyan ederek ona itaat etmeyin. Kalpten bir samimiyetle hareketlerinizde, fiillerinizde ve inançlarınızda ondan sakının. Yaptığınız bir şeyi şuurla yapın. Çünkü çok kere şeytan amellerinize riya katar ve kötü hareketlerinizi sizin gözünüze iyi gösterir. Şeytanın oyununa gelmemek için Allah Celle Celaluhu'dan yardım talep edin. Allah ondan razı olsun. Abdullah İbni Mesud anlatır. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çizgi çizdi ve bu Allah'ın yoludur buyurdu. Sonra bu çizginin sağında ve solunda birer çizgi daha çizdi ve bunlar da yollardır. Onların her biri üzerinde şeytan vardır. Oraya davet eder buyurdu. Sonra şu ayeti okudu. Şüphesiz ki emrettiğim bu yol benim dosdoğru yolumdur. O halde ona uyun. Başka yollara tabi olup gitmeyin. Sonra sizi onun yolundan ayırır. İşte Allah size bunları emretti ki kötülükten sakınasınız. Bu açıklamasıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeytanın yollarının çokluğunu beyan etmiş oluyor. Ey kardeşim, bil ki kalp bir kaleye benzer. Şeytan da bu kaleye girip işgal ederek ona malik olmak isteyen bir düşmandır. Kale ancak giriş kapıları korunmak ve gedikleri tamir edilmek suretiyle düşmandan muhafaza edilebilir. Düşmana karşı kalenin kapılarını savunmasını bilmeyense onları düşmanından koruyamaz. Kalbi şeytanın vesveselerinden korumak her mükellef Müslüman üzerine vaciptir. Farz-ı ayn'dır. Bir vacibi eda etmiş olabilmek için neleri bilmek lazımsa, yani neleri bilmekle vacibi yerine getirebileceksek onları öğrenmek de vaciptir. Şeytanın vesveselerini def etmek ancak onun giriş yollarını bilmekle mümkün olur. O halde şeytanın vesvese vererek insanı saptırdığı yolları bilmek kişinin üzerine vaciptir. Şeytanın giriş yolları ve kapıları kişinin sıfatları ve kötü huylarıdır. Bunlar çoktur. Cümleden birkaçını sayalım.
Öfke, hevai nefs. Öfke o anda aklı karıştırır, zayıflatır ve aklın doğruyu düşünme melekesini kaybetmesine sebep olur. Aklın düşünme melekesi zayıflayınca şeytanın vesveseleri onlara hücum eder. İnsan öfkelendiği zaman küçük bir çocuğun yuvarlak bir cisimle oynaması gibi şeytan o kimseyle oynar. Nitekim şeytana sormuşlar. İnsanoğlunu nasıl mağlup ederek saptırırsın? Şeytan şöyle cevap vermiş. Öfkelendiği ve hevai nefsine uyduğu zaman yakalarım. Haset ve hırs. Haris kişi kördür, sağırdır. İçine düştüğü hırs onu kör ve sağır yapar. İşte şeytan bu hırslı kişiye vesvese vermek için fırsat bulabilir. Haram, yasak ve kötü bir fiil dahi olsa Haris'in nefsinin çektiği her şeyi ona güzel ve hoş gösterir. Böylece hırslı kişinin kafasından haram helal düşüncesi kalkar. Hırsla dört bir yana saldırır. Her şeyi elde etmek ister. Anlatırlar ki Hazreti Nuh aleyhisselam Allah'ın emri üzerine her canlıdan bir çift aldıktan sonra gemisine biner. Bir de bakar ki gemisinin bir köşesinde tanımadığı bir ihtiyar oturmaktadır. Sorar, seni buraya kim soktu? İhtiyar cevap verir. Kendim girdim. Senin adamlarının kalbine vesvese verip kalplerinin benimle, bedenlerinin de seninle olması için. Hazreti Nuh aleyhisselam onun şeytan olduğunu anlar ve şöyle der. Defol buradan ey Allah'ın düşmanı. Bunun üzerine şeytan şunları söyler. 5 şey vardır ki ben onlarla insanları doğru yoldan çıkarırım. Bunların sadece 3 tanesini söyleyeceğim sana. Diğer ikisini söylemem. Fakat tam bu sırada Allah Celle Celaluhu Hazreti Nuh aleyhisselama vahiy ile bildirir. Der ki, senin o üçe ihtiyacın yok. Diğer ikiyi söylesin. Bunun üzerine Hazreti Nuh aleyhisselam o ikiyi söylemesini ister. Şeytan anlatır. Onlar öyle iki şeydir ki beni yalancı çıkarmazlar. Onlar öyle iki şeydir ki beni geride bırakmazlar. Onlarla attığımı vururum. Onlarla insanları helak ederim. Hırs ve haset. Haset sebebiyle ben Allah'ın lanetine uğradım, kovuldum. Hırsa gelince cennette Adem'e bir ağaçtan başka her şey mübah kılınmıştı. Hırs yardımıyla gayeme ulaştım. Adem hırs yüzünden yasak meyveye yaklaştı.
Tokluk ve oburluk. Alınan gıdalar sırf helal dahi olsa mideyi devamlı olarak tok tutmak ve gıdalanmak bazı bakımlardan kişinin zararına olur. Çünkü tokluk şehevi ve hevai arzuları kuvvetlendirir. Şehevi ve hevai arzular da şeytanın silahları cümlesindendir. Şehevi ve hevai arzuları yüzünden gözü dönen kişiyi şeytan kolaylıkla avlar ve Allah Celle Celaluhu yolundan çıkarır. Hazreti Yahya aleyhisselamın iblisle olan hikayesini bir kere daha hatırlayalım. Bir gün Hazreti Yahya aleyhisselam iblisle karşılaşır. İblisin elinde ucu çengelli bir tomar değnek vardır. Yahya aleyhisselam sorar. Nedir onlar? İblis şöyle cevap verir. İnsanoğlunu saptırmama yarayan bazı şehevi ve hevai arzular. Yahya aleyhisselam der ki, bana ait bir şey var mı içinde? İblis der ki, hayır. Fakat bir keresinde fazlaca yemiştin de namaz ve zikir esnasında üzerine bir ağırlık çökmüştü. Yahya aleyhisselam, Allah'a yeminle söylerim ki bir daha midemi doldurmam. İblis de şöyle cevap verdi. Allah'a yeminle söylerim ki bir daha bu tuzağımı kimseye söylemem. Ev, eşya ve giyim düşkünlüğü. Bir kimsenin mizacında ev, eşya ve giyime düşkünlük varsa şeytan onun bu zaafından faydalanır. Onu evini güzelleştirmeye, duvarlarını ve tavanlarını süslemeye ve odaları genişletmeye çağırır. Güzel elbiseler ve bineklerle gözünü teshir eder. Öyle ki artık bu durumda olan kişi uzun emellere dalar, hiç ölmeyecekmiş gibi hareket eder. Şeytan onu bu raddeye getirdi mi artık yakasını salıverir. Çünkü bu durumdaki bir insanın hevesleri birbirini takip eder. Bir an gelir ki o böyle şeytanın yolunda heva ve hevesinin peşinde ömür tüketirken ecel kendisini yakalayıverir. Böyle bir kimsenin imansız gitmesinden korkulur. Allah korusun. Acelecilik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, acele şeytandandır. Teenni ve itidal Rahmandandır. İtidalsizce acele edildiği zaman şeytan insanın idrak edemeyeceği bir taraftan şerri ona kabul ettirir. Rivayet edilir ki Hazreti İsa aleyhisselam doğduğu gün şeytanlar koşarak iblise gelirler ve şöyle derler: Bu gece putlar baş aşağı devrilmişler. İblis bu haberi alınca Durun, bu yeni bir hadisedir der ve hemen yeryüzünü dolaşır. Fakat bir şey bulamaz. Sadece İsa aleyhisselamın doğduğunu ve meleklerin onu ziyaret etmekte olduklarını görür. Geri döner ve şöyle der: Dün gece bir peygamber doğmuş. Benim her doğan çocuktan haberim olurdu. Fakat bundan haberim olmadı. Hazreti İsa aleyhisselamın doğumu üzerine insanları puta taptırmaktan ümitlerini kesen şeytanlara başları olan iblis şunları söyler. Bundan sonra insanoğlunu acelecilik, hafif mizaçlılık ve itidalsizlik damarından yakalayın. Mal, mülk ve para. İhtiyacın dışında fazladan olan her türlü mal ve mülk insanın azmasına ve doğru yoldan ayrılmasına yol açar. Kişinin her türlü bolluk içinde bulunması şeytanı harekete geçirir. Varlığına mağrur olan kişi çok kere Allah Celle Celaluhu yolundan çıkar. Pintilik ve fakir düşme korkusu. Pintilik ve fakir düşme korkusu içinde bulunan kişi muhtaçların yardımına koşmaz. Malını, mülkünü ve parasını sıkı sıkıya avcunun içinde tutar. Pinti kişi mal mülk sahibi olmak için hırsla dört bir yana saldırır. Bütün gün ötede beride ve sokaklarda dolaşır. Sokaklarsa şeytanların yuva yaptıkları yerlerdir. Taassup. Bir kısım insanlar kendi mezhebinden olmayanlara veya fikriyatı kendi fikrine uymayanlara düşmanlık beslerler. Onları hakir görürler. Bu hal ve davranış cemiyeti kemiren, öldürücü ve çok kötü bir hastalıktır. Fertleri böyle taassuba düşmüş topluluklar birbirlerine kin ve düşmanlık beslerler. İblisin şöyle dediği rivayet edilir. Ben ümmeti Muhammed'i aldatarak bazı günahlar işlettim. Fakat onlar tevbe edip bu günahı bir daha işlememek suretiyle benim belimi kırdılar. Ben de bu sefer onları tevbe etmeyecekleri günahlarla aldattım. Bunlar batıl ve fasit itikatlar, taassup ve kindir. Mel'un doğru söylüyor. Gerçekten de birçok kişiler batıl ve fasit inançlara saplanmışlardır. Birçokları da kendi mezhebinden veya kendi fikriyatından olmayanlara kin ve düşmanlık beslerler, onlara hakaretle bakarlar. Bununla beraber bu hareketlerinin günah olduğunu, tevbe ve istiğfar etmek gerektiğini bilmezler. Suizan. Müslümanlar hakkında suizan etmekten kaçınmak vaciptir. Her ne zaman birisini insanlar hakkında suizan eder ve ayıplarını araştırırken görürsen, bil ki bu adamın içi habistir, pistir. Onun böyle ötekinin berikinin ayıbını araştırıcılığı kendisinden etrafa yayılan bir necisten, bir pislikten ibarettir.
Buraya kadar kişinin doğru yoldan çıkmasına sebep olan bazı kötü sıfatları ve kötü huyları kısaca açıkladık. İşte şeytanın vesvesesi bu yollardan girer. O halde bu yolları kapamak, yani bu kötü sıfat ve huyları terk etmek ve Allah Celle Celaluhu'yu zikirle onlara karşı yardım talep etmek her Müslümana vaciptir.